Herkese merhaba arkadaşlar. Ben mister Season Pass ve bugün sizle birlikte Viper karakterinin Split haritasındaki line-up'larını inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk line-up'ımız A site'deki kurulu olan bombayı engellemeye yönelik olacak arkadaşlar. Bunun için A main tarafına geçiyoruz. Kendimizi bu saksıya sabitleyeceğiz. Ve sonrasında ortadaki ışığı referans alıyoruz. Ve sonrasında zehirimizi elimize aldığımızda tam olarak buraya tekrardan referans aldığımızda gaz bombamızın üstündeki logonun üstündeki simgeyi denk getiriyoruz ve line-up'ımızı atıyoruz. Evet, bu line-up'ta A default plant'ini engelleyeceğiz arkadaşlar. Bunun için tekrardan A lobby, A main önü belirli tabirler diyebilirsiniz. Kendimizi bu saksıya sabitliyoruz ve sonrasında yukarıda çıkan üçgen logonun sol tarafına crosshair'ımızı sabitledikten sonra zehirimizi atıyoruz ve tam olarak bombanın üstüne düşüyor ve defuse'u engellemiş oluyoruz. Bu seferki line-up'ımız ise tekrardan A lobby tarafından atacağız. Bu sefer saksının üstüne çıkıyoruz bir önceki line-up'ımıza ziyaden. Ve bu bir gaz bulutu line-up'ı. Crosshair'ımı buraya referans alıp gaz bulutumu attıktan sonra rampa tarafından peekleyen rakip takım oyuncusu bizi göremeyecek. Bu sefer defans için bir one way'imiz var arkadaşlar. Heaven'daki bu kutuya kendimi sabitledikten sonra bu karenin sol tarafına crosshair'ımı getiriyorum ve gazımızı elimize aldığımızda çıkan ok logosunun sol alt kısmını oraya denk getiriyorum ve tam atış, uzun atış şeklinde gazımızı attığımızda atak tarafındaki rakip oyuncuların bizi göremeyeceği bir one way yaratmış oluyoruz. Bu line-up'ımız ise B default'ta kurulu olan bombayı çözdürmemeye veya defuse ettirmemeye yönelik olacak. Bunun için B main tarafına geçiyoruz arkadaşlar. Kendimizi bu konunun olduğu yere sabitledikten sonra bu tabelanın sağdan ikinci harfinin alt şekline crosshair'ımı hizalayacak şekilde koyuyorum. Bura, bura ve burayı referans alıyorum. Sonrasında hiç hareket etmeden line-up'ımı atıyorum. Biraz ince bir line-up, biraz daha çalışmanız gerekebilir bu line-up'ı. Ve çalıştığınızda ve doğru yaptığınızda line-up tam olarak bombanın üstüne düşmekte ve bombayı çözdürmemektesiniz. Bu sefer de B site için bir one way'imiz var arkadaşlar. Kendimizi B site'in girişinde bu çizgiyi hizalayacak şekilde yerleştiriyoruz öncelikle. Sonrasında crosshair'ımı tam olarak koyduğum hizanın ortasına yerleştiriyorum. Crosshair'ımız burada ayrılmayacak ve sonrasında tam atış, uzun atış gücümüzle smoke'umuzu attığımızda yukarı yapışacak ve bir one way yaratmış olacağız ve rakip takım oyuncuları bizi öbür taraftan tam olarak bu şekilde göremeyeceği için kolay killlerimizi toplamış olacağız.
Bu sefer de defans tarafından kullanılabilecek bir one way'imiz var arkadaşlar. Kendimizi mail'in içine yerleştirdikten sonra buraya crosshair'ımı referans alıyorum. Buraya sağ klik olarak smoke'umuzu atacak şekilde jump throw yapacağız. Jump throw yapıp smoke'umuzu attığımızda atak tarafındaki rakip oyuncular bizi buradan göremeyecek şekilde bir smoke oluşturmuş olduk. Ve kolayca onları burada haklayıp devam edebiliyoruz. Bu line-up'ımızda arkadaşlar mid için bir smoke atacağız Viper olarak. Genellikle bunu Brim veya başka smoker'lar yapıyor ama bu sefer Viper'la yapacağız. Gördüğünüz lineer şekilde bir çizgi çiziyorum. Kendimizi arkamız, arkadaki duvara yerleştirdikten sonra smoke'umuzu elimize alıyoruz ve çizgiyi çektiğim gibi line-up'ımızı attığımızda tam olarak mid ve rope'un önüne düşmüş oluyor. Ve böylece takımımız için rahat bir geçiş sağlamış oluyoruz. Bu line-up'ımızda ise arkadaşlar B Heaven'ı kapatacak bir şekilde bir smoke atacağız Viper'la. Bunu perdesiz yapacağız ama. Perdeyi çünkü farklı yerde kullandığımızı hayal ediyoruz. Kendimizi B main tarafında buraya yerleştirdikten sonra tam olarak referans aldığım yere crosshair'ımı yerleştiriyorum. Ve sonrasında smoke'umu atıyorum. Ve tam olarak B Heaven'a düşmekte ve atak esnasındayken defans oyuncularının sizi görmesini engellemiş oluyorsunuz.